Rusya-Ukrayna arasındaki sıcak gelişmeleri Polonya sınırında Lviv kentinde yaşayan Ali Rıza Durmaz'dan dinleyelim istedik. Ali Rıza Bey, öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Orada neler yaşanıyor? Şu an evdesiniz.
Evet.
Güvenlik açısından çıkamıyorsunuz. Bize orada aktarırsanız sevinirim.
Ee, tabii bugün itibariyle sabah saatlerinde e, dün duyduğumuz siren seslerini tekrar duymaya başladık. Uçak sesleri duyduk. İnsanlar sığınaklara yönlendirildi sabah itibariyle. Evlerimizde kalmanın daha güvenli olduğunu söylediler. Dolayısıyla evlerimizde kalmaya çalışıyoruz. Dışişlerinden haber bekliyorduk. Türkiye'de Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı bununla ilgili, tahliyelerle ilgili. Sanırım Polonya ve Romanya üzerinden çıkışlar yapılabileceğini, bu konuda bir vize, P C R testi veya benzer zorluklar yaşanmayacağını ilettiler.
Hı hı.
Ee, oralardan tahliye ile ilgili gelişmelerin takip edilmesini istediler. Tekrar hava sahası kapalı olduğu için hava sahası tarafında, e, herhangi bir uçakla al-, alım vesaire söz konusu değil. Biz de burada şu anda işte o süreci biraz bekliyoruz diyebiliriz aslında. Tabii ülkemize dönmek istiyoruz artık. Biraz daha güvenli hale gelinceye kadar en azından. Ee,
Sokaklar boşaltıldı mı? Şu an oradaki durum nasıl?
yani aslında sokaklar boşaltıldı diyemeyiz. Burada bir sokağa çıkma yasağı söz konusu değil. Ancak yani, e, siren çalması demek bir hava sahasında, e, hava saldırısı olma ihtimalinin gerçekleşmesi demek aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla da, e, böyle bir anda insanlar bilinçli olarak sokağa çıkmıyorlar. Dün ciddi bir yoğunluk ve telaş söz konusuydu. Orada marketlerde ciddi kuyruklar, eczanelerde ciddi kuyruklar, yine bankamatik önlerinde çok uzun sıralar, işte benzinlikler önünde kilometreleri bulan araç kuyrukları gibi şeyler yaşadık.
Hı hı.
Ee, bu kent biraz daha nispeten güvenli sayılan bir kent aslında. Başından beri Dışişleri bu konuda Doğu ile ilgili uyarılar var. Onun dışında bir uyarı söz konusu değil diye sürekli olarak bizlere bildirimlerde bulunuyorlardı. Aradık, aradığımızda bu, tar- bu tarz bilgilendirmeler yapıyorlardı. Dolayısıyla burası biraz aslında bu son iki gündür, e, duyduğum siren seslerinden sonra biraz daha güvenliği, e, ön plana çıkmış oldu buranın. Ee, şu anda Polonya sınırı buraya yaklaşık yetmiş kilometre. İnsanlar oraya varmaya çalışıyorlar. Diğer şehirlerden buraya doğru bir akın söz konusu.
Hı hı.
Zaten Polonya'da bu konuda, Avrupa Birliği de bu konuda bir açıklama yaptı. Polonya ve Romanya sınırlarından şey, sığınmacı kabul edecekler, e, savaştan kaçanları kabul edeceğiz diye bir açıklama yaptılar. O bölgede zaten birkaç haftadır bir hazırlık söz konusuydu bu tip bir duruma karşı. E, şu an için görüntü itibariyle burası böyle.
Ee, peki siz Türkiye'ye gitme girişiminde bulundunuz mu?
Dışişlerinde tabii bilgilerimizi ilettik. Dışişlerinden henüz bir dönüş almadık ama dışişlerine bilgilerimizi ilettik.
Hı hı.
Türkiye'ye dönmek istiyoruz artık tabii bir şekilde. Türkiye'de bildiğiniz üzere E, bu konuda bir açıklama yapılması bekleniyordu. Hava sahası kapatılınca e, tabii ki bu süreç biraz daha uzadı. Şimdi onu bekliyoruz. Yani ya oradan bir haber alacağız ya da biz kendi imkanlarımızla sınıra, Romanya'ya, Polonya'ya artık en kısa ulaşabileceğimiz mesafe neresiyse oraya ulaşmaya çalışacağız. Burada Lviv'de e, turistik ziyaret, e, turistik amaçlı gelen kişilerin, bazı ailelerin falan olduğunu da duyduk. Onlar da bize e, yaptığımız canlı yayın bağlantıları, televizyonlar vasıtasıyla isimlerimize sosyal medyadan ulaşıp yardım istediler. Onlara da burada işte dilimizin döndüğünce, elimizin yettiğince yardım etmeye çalıştık. Yani işte gerek araç ulaşımı vesaire gibi konularda işte neye ihtiyaçları varsa o konuda yardım etmeye çalışıyoruz bir yandan da. Tabii böyle de bir tarafı var işin. Çünkü e, İngilizce bilen sayısı az, iletişimde problemler yaşanabiliyor. Otellerinde mahsur kalan arkadaşlar var, otellerinde bekleyenler var, sürecin ne olacağına dair haberdar olamayanlar var. Yani olabildiğince onlara ulaşıp onlara da yardım etmeye çalışıyoruz bir yandan da tabii ki.
E, diğer bölgelere göre Lviv daha güvenli diyorsunuz.
Tabii nispeten daha güvenli denilebilir ama hava saldırısı olma riski biraz yüksek. İşin açıkçası o biraz endişeye sevk ediyor insanları. Ya dışarıda insanların endişeli olma halini görünce biraz daha çok korkuyorsunuz aslında. Fiziksel herhangi bir sorun görmedik ama uçak sesleri, kargo uçakları, işte şeyler falan gör, yani duyduk, bunları gördük.
Hı hı.
Bunları sıkça yaşadık. Bu sabah insanlar yine sirenle uyandılar. Dün sabah yine aynı şekilde. Bavullarla kaçışan insanları gördük.
Hı hı.
Yani tabii yani bir e, takdir edersiniz ki bir savaş ortamı söz konusu.
Doğru.
İnsanlar e, can güvenliğinden endişe ediyorlar. Bir korku hali e, yaygın bir şekilde görünüyor.
Peki temel ihtiyaçlarınızı e, şu an nasıl karşılıyorsunuz?
Yani aslında dünkü yoğunluk e, temelde marketler ve eczaneler, işte çarşılar, işte pazarlar önündeki yoğunluk aslında temelde insanların temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelikti. Evet, genel itibariyle yeterli. Yani genel itibariyle marketlerde yani boşalan raflar olsa da çabuk yerine konuyor. Dolayısıyla çok böyle şunu arayıp da bulamadım diyeceğiniz çok bir şey söz konusu değil işin açıkçası. Yani temel ihtiyaçların karşılanması tarafında herhangi bir problem yaşandığını düşünmüyorum. Gör, gözlem, gözlemlemedim. Yani internet, elektrik, işte su gibi diğer ısınma gibi diğer ihtiyaçların hiçbirinde bir aksaklık yaşamadık. Ee, onları görmedik mesela, onlara şahit olmadık.
Hı hı.
Yani genel itibariyle böyle görünüyor.
Peki e, oradan Türkiye'ye vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Yani Türkiye sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz.
Hı hı.
Biz de en kısa sürede gelmeye çalışacağız ülkeye.
İnşallah. O zaman çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun diliyorum tekrar.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.